Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda Happy Wheels oynayacağız. Kardeşlerimiz, birden fazla kardeşimiz bu videoyu çekmemizi istedi, Happy Wheels oynamamızı istedi. Ben de şöyle bir göz atayım dedim ama açıkçası benim çok fazla bir Happy Wheels oynamışlığım yok. O yüzden şuradan mesela ne diyeyim, en çok oynananlara göre diyeyim. Diz bakalım. Bu haftada değil. Anytime. Herhangi bir zamanda en çok oynanmışlara göre diz. Pokemon Training. Çok severim Pokemon'ları. Hemen başlayalım şöyle. Vallahi mouse'um üzerindeydi diye seçtim gitti. Zaten Happy Wheels hakkında çok bir bilgim yok. Hangi tuş ne yapıyor öğrenmeye çalışırken bayağı vaktimiz gidecek. Amca seni Allah! Evet, şanslı bir başlangıçla gördüğünüz gibi şu anda sadece ok tuşlarını kullanıyorum. Bilmiyorum ne derece iyi oldu. Bu mesela bu çok iyi olmadı. Gördüğünüz gibi kız arkadaşım beni popomdan kavramış ve motoruma geri döndürmeye çalışıyor. Kendisi çok özverili bir insan. Hadi bakalım, özveri buraya kadarmış. <laughs> Bıraktı. Beni kaderime terk etti. Evet, ikinci denememiz. Bizi seçti Pikachu. Şimdi şöyle yavaş yavaş gidelim. Deminki yıldırım faciasını bir daha yaşamamak için. Thunderbolt. Evet. Çok güzel bir atlayış yaptık ve burada da galiba biraz yavaş gideceğiz. Evet. Yumruğu yiyip vıcık vıcık patladıktan sonra insanlar, biz bir uzuvla birlikte yolculuğumuza devam ediyoruz. Motorumuzda bir uzuv. Nereden gidiyoruz? Aman Allah'ım. Böyle bir şans olabilir mi ya? <laughs> Geri geri kayarken ve Hülya'yı kaybettik. Kız arkadaşımız Hülya maalesef orada bir patlamaya kurban gidecekmiş ölmese de. Her an kafam kopacak diye çok korkuyorum. Her an. Ve kafamız kopmadan kurtulmayı başardık. Sıradaki Pedobear. Hayır. Bana kötü bir şey yapılmasını istemiyorum. Final Showdown. Final Showdown'a doğru ilerliyoruz. Galiba bu yarışın sonuna geldik. Buradan gidiş var mı? Arkamızdan gidiş yok mu? Var mı? Nereye gidiyorum ben? Enable Deflector Shield. Vallahi bir şeyler buldum ama bakalım ne işe yarayacak. Aa, Deflector Shield. Kaç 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 kaç. Ve sanırım bu Pokemon savaşını en sonunda kazandık. Vay be. Kız arkadaşımızı feda ettik ama sonuç olarak en ufak bir çizik bile almadan bu bölümü bitirmiş olduk. Yine sevgilileri seçelim. Motorumuzun arkasında Hülya ile yolculuğumuza devam ediyoruz. Araba hırsızlarını yakalamaya çalışıyoruz. Space'e basınca galiba gaza basıyorum. Evet. Gaza bastım. Hırsızı yakalamak üzereyim. Hırsız. Buraya gel.
Ne oldu? Aha. Her bir yanı koptu adamın. Of. Biz de ona yapıştık. Ama sonuçta bölüm bitti mi bitti. Ben bunu anlamam. BMX Park 2. Oo, çocuklu bir adamla geldik. Bize bu sefer karakter seçtirmedi. Çocuklu adamla geldik otomatik. Güzel bir bahar günü. Çık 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 yukarı. Ben oradan nasıl çıktım ya? <laughs> Oradan nasıl çıktığıma dair en ufak bir fikrim yok. Ama çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Buradan böyle bir gazla vallahi turu tamamladık ya. İnanamıyorum. Ufaklık tamamen gitti. Bizim kolumuzda bacağımızda ufak hasarlar da olsa. Evet, rüzgara dayanamayan kolumuz koparak gitti. Ve en sonunda çok affedersiniz ardımıza başımıza bir sürü mızrak saplanırken <laughs> bölümü bitirdik. Tarih öncesi hacı. Prehistorik pilgrim. Bize yine bölüm seçtirmedi. Üzgünüm ama yapabileceğimiz bir şey yok. Kardeşim senin yapacağın bir şey yoksa benim yapacağım hiçbir şey yok. O zaman ben buradan uzayarak şu garip tek tekerlekli bisikletimle gidiyorum. Kimyasal kutu engeline takıldım. Hadi, hadi oğlum, bunu başarabilirsin. Vallahi başardık. Ne yaptık? Butona kaklandık. Butona kaklandık ve şurada bir cihaz çalışmaya başladı. Al götür beni. Tarih öncesi dediği kısım bu olsa gerek. Herhalde şimdi tarih öncesi bir yere gideceğim derken resmen gözüm başım döndü, hiçbir şey. Ha. Tekrar özümüze döndük. Tekrar özümüze döndük. Tarih öncesi yolculuğumuza devam ediyoruz. Vıcık vıcık dinozorlar yenmiş, parçalanmış. Çok teşekkürler. Ben de bu çağda sıkışıp kalmıştım. Al. Adamı yediler ya. Çatır çatır yediler adamı. Yumurtaların üstüne düştük. Aha. Bu dinozordan nasıl kurtulacaktım ben? Neyse. Evet kardeşlerim, tarih öncesi hacı oldu gitti. Yalan oldu. Sıradaki bölümümüz kombine. Aman Allah'ım, arkamdan bir şey geliyor. Kaçmak istiyorum ondan. Ondan kaçıp kurtulmak istiyorum. Şu ana kadar da gayet iyi gidiyorum açıkçası. Mükemmel bir performans sergilediğime inanıyorum. Ya da bana öyle geliyor. Mükemmeldim. Tek kelimeyle mükemmeldim. Arkamdan hala bir sesler geliyordu ama korktum. Ve balkon terörü. Tabii ki kız arkadaşımız Hülya ile tekrar yollardayız. Güzelim, kolunu bacağını motordan dışarı çıkarmazsan eğer seyahat sırasında çok memnun olurum. Gördüğün gibi benim de kafa gitti zaten. Ve Bana ne oldu böyle ya? En aşağı kadar hiç ben bir başka bir bitiş noktası görmedim. Yanlış yaptıysak neyi yanlış yaptık? Evet. Sizi kandırdım. Aslında o benim bilerek yaptığım bir şeydi. Bunu da bilerek yaptım desem inanır mısınız? İnanmayın. Çünkü bilerek <laughs> yapmadım. Sanırsam ben karşıya ulaşmaktan vazgeçtim. Şöyle bir şuraya inelim önce. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bir atlayış yaptık. Hala kafalarımız sağlam. Kafa sağlam oldukça bu hayattan ümidi kesmeyeceksin. Her ne kadar Hülya gitmiş de olsa ben hala tek parçayım. Burada takılı kalmış olsam bile galiba oradan da kurtuldum. Kurtulamadım. Kolum koptu. Ama hala motorum bende. Ve ne yapmamı istiyorsun benim pislik? Evet, bu da böyle bir bölümmüş. Çatıdan aşağı atlayıp maceramız son buluyor. Speed Bridge. Hız köprüsü. Yine biricik çocuğumuz, kızımız mı, oğlumuz mu? Oğlumuz herhalde bu. Yanımızda güzel bir bahar günü yolculuğumuzu yapıyoruz. Ben şu hızlandırıcı şeyleri çok sevdim ya. Gerçekten çok sevdim onları. Ama neden beni yeterince hızlandırmıyorlar? Habire arka lastiğim bir yerlere kakılıyor. Şimdi işte ışık hızındayız. Yapma bunu. Hop, oğlanın kafa orada kaldı. Yok, kollar kalmış. Tamam, kafa sağlamsa sorun yok. Kollar kalabilir. Wow. Bunu başardık. Kabiliyetli miyim neyim ya? Rönesans vahşisi. Çık yavrum, çık çık çocuğum, evladım çık ha. Ufaklığın elleri de ezdik. Ufaklığın elleri de ezdik, bıraktık orada yemin ediyorum. Amca sen ne biçim bir poz aldın öyle ya? Çekilir misin lütfen oradan? Orada öyle garip pozlar veriyorsun bana. Ben senin nasıl üstünden geçeceğim ya? Ha bak, hız alıp geçerim adamın üstünden böyle. Çık oraya, yetiş. Vallahi yetiştim. Vallahi yetiştim. Ha, o giyotinden kafayı kurtarmak için böyle bir şey yapmamız gerekiyormuş. Otomatik kendiliğinden yaptı. Yavrum kafanı bana ver. Defol git. Devamını istemiyorum senin. Sadece kafanı istiyorum. Lütfen önümden çekilir misiniz? Lütfen. Rica ediyorum. Ne olur. Bacım sen de git orada. Senin gibi prenses olmaz olsun. Katapult nereye gitti? Haydi. Hiç yoktan bacağımız koptu değil mi? Hiç yoktan bacağımız koptu. Oo, burayı nasıl çıkacağız? Burayı çıkamıyoruz. Bacağım arkadan sarkıyor.
Ha gayret. Ha gayret. Yukarı çıkacağım, aşağı iniyorum ya. Peki zıplamasam oradan. Ve sonunda kollarım da koptu. Sağlık olsun. Önemli olan yarışmaktı. Bir sonraki bölümümüzden devam ediyoruz. Obst Course. Obst Course bölümümüzde çocuğumuz da yine güzel bir yaz günü. Bahardı, yaz oldu. Fark ettim, evet. Yolculuğa çıktık. Çok garip şeyler dönüyor kafamın üzerinden. Beni korkutmuyor değil açıkçası. Hayır, daha fazla vurma beni. Ölmek istemiyorum. Vallahi ne oldu? Gittik. Buradan gittik. Aa. Bir baba için gerçekten en üzücü an. Oğlum bildiğiniz kafasından iki mızrak girerek duvara çivilendi. Ve ben de burada makus kaderimi bekliyorum. O zaman intihar etmekten başka bir şey yapamam. Bölüme baştan başlayalım. Yalnız o oklu yerde ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Yani orada acaba ne yapabiliriz de o okları yemeyiz. Hiçbir fikrim yok. Mesela bu doğru hareket değil. Doğru hareket bu değil. Dayı sen orada niye asılıyorsun? Ben seni anlamadım ki ya. Hızlı hızlı git, hızlı hızlı git, hızlı hızlı git. Çok güzel. Yapma. Yapma bana bunu. Bana bunu yapma. Kolumda bir tane ok takılı sadece. Bu bana hiç koymaz. Ben böyle devam edebilirim. Kolumdaki okla bu yarışı bitirebilirim derken beni kandırdı diyecektim, kandırmamış. Oh, al sana 5 yıldız verdim. Login olman lazım dedi. Olamam login, kusura bakma. Chaos City. Kaos şehri. Aşıklarımız. Kız arkadaşı Hülya'yı motorun arkasına atmış olan karakterimiz. Kaos şehrinde dur. Karşıya atlayacağız galiba. Galiba karşıya atlamamız lazım. Başardık mı? Vallahi başardık. Cam kırıldı ve alt kata düştük. Oo, çok garip şeyler yapıyorum. Gerçekten çok garip şeyler yapıyorum. Apartmanların arasında bir ninja gibi indim motorumla ya. Ve inanamıyorum, hala ikimiz de tek parçayız diyecektim. Artık ikimiz de tek parça değiliz. Artık ikimiz de tek parça değiliz. Bu motordan da böyle kurtulamıyoruz. Maalesef. Restart game demem lazım. İnanıyorum, bence bölümün sonuna yaklaşmıştım. Bir şeyleri başarıyordum. Şöyle ön kaldırıp vursam size. Oh, kafalarımız patlayarak devam ettik.
Bu böyle olmaz. Sürat bütün kötülüklerin başıdır. Sakin bir şekilde devam etmemiz lazım. Yapma çocuğum, yapma yavrum. Vallahi böyle bir şekilde karşıya ulaştık. Ben de inanamadım buna. Nasıl yaptık ben de anlayamadım ama bir şekilde yaptık bunu. Oh my leg bir şeyler diyor ama. Hadi motor, hadi motor, ısrar etme. Gideceksin oradan. Başka çözümün yok. Şimdiye kadar çok iyi. Şimdiye kadar çok iyi gidiyoruz. Ne olur bana bir pislik çıkarma adam. Çekil önümden, pislik çıkarma. Son sürat geçmem lazım oradan. Hop. Vallahi ucundan dokunduk ha. Ucundan dokunduk, alıyordu az kalsın kafayı. Evet, şimdiye kadar her şey çok iyi gidiyor. Devam ediyorum. Ben orada kaldım ama Hülya şu anda motorla birlikte devam ediyor. Maalesef olmadı. <laughs> Evet, menümüze geri dönüyoruz. North Pole Rush. Kuzey Kutbu Rush'ı. Ho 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 ho. Noel Baba adamlarıyla birlikte, ama adamlarımın sonu çok iyi olmayacak anladığım kadarıyla böyle gitmeye devam edersem. Yo, fena da gitmiyoruz şu anda. Vallahi bayağı ilerledik. Bayağı bayağı ilerledik hem de. Ve sonuna geldik, takıldık. Ve sonunda ilerleyemedik. Galiba boşluğa doğru uçtuk. Bu bölüm olur gibi. Bu bölüm olacak gibi hissediyorum. Adamlarımızdan bir tanesi çok kötü bir şekilde can verdi. Daha en başında takıldık galiba. Yo! Vay, ben bu yeşilli cinimsi tipleri beğenmiyordum ama adamlar beni hızlandırdı. Yalnız o bacağın üzerinden uçamamamız evet bizi bitirdi. <laughs> Ruh hastasına bak. Adamı <laughs> duvara vurduk, paramparça ettik. Ho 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 diyor. Birader önümden çekil. Hızımı kesme. Hızımı kesme. İşte hızımı kesiyorsun, sonra böyle oluyor. Exit to main menu. Koş insan koş. İsimli bölüm. Dur yavrum, sapıtma çocuğum. Bunu bıraktım. Bir bomba patladı ve kollarım koptu. Olmayan şey kalmadı ya. Başımıza gelmeyen şey kalmadı.
Evet. Henüz hala iyiyim. Hiçbir uzvum kopmadı henüz. Başka insanlar üstüme geldi. Onu tut. Tut orayı tut. Yapış. Son bir kez deniyorum. Bu sefer güzel bir yer buldum kendime. Bu sefer çok güzel bir yer buldum. Çok güzel bir yer. Allah için <laughs> çok güzel bir yer buldum. Evet. Bir bölüm daha deneyelim şuradan. Obstacle Course. Tabii ki sevgililer. Oo, bölümlere gel, şekillere gel. Bizi yukarı doğru falan çıkardı. Buradan fırladık. Çok hoş. Ve bunu başardığıma inanamıyorum. Ben şu anda bunu başardığıma gerçekten inanamıyorum. Çok güzel. Başardım mı? Hadi kalp. <laughs> Oraya doğru ilerle. Bölümü bitir. Oo, bu sefer çok profesyonel yaklaştım ama. Evet. Ya ben yer miyim iki kere aynı şeyi? Gayet sakin bir şekilde ilerliyorum derken benim sol kolum koptu. Sağlık olsun. Kız arkadaşımız hala gayet iyi durumda. Benim sol kolum kopmuş olabilir ama. Motor düzelir misin lütfen? Lütfen düzelir misin? Lütfen düzel. Düzeldi. Demek ki biraz inanmak lazımmış sadece. Motor lütfen düzel. Lütfen düzel. Hülya, Hülya seni hiçbir zaman unutmayacağım. <laughs> Seni hiçbir zaman unutmayacağım. O zaman bunun şerefine bir bölüm daha oynayalım. Wipeout. Wipeout. Wipeout yarışmamızda bu haftanın kazananı biz olmak istiyoruz. Çok imkansız garip hareketler yaparak Why not? Why diye bağırdı. Ben de why not demek istiyorum. Neden olmasın? Oluyor işte böyle hayatta böyle şeyler. Mükemmel bir şekilde, mükemmel bir şekilde orayı geçtik. Körleme gözümü kapattım ve gaza bastım. Bu yaşandı. Beni bir şey geri alıyor ya. Bir şey beni... Allah. Evet kardeşlerim. Bu durumda ana menüye dönerek şöyle bir diğer oyunlara bir göz bakalım. Evet kardeşlerim. Siz kardeşlerim istediniz. Ben de oynadım. Happy Wheels. Umarım becerebilmişimdir. <laughs> Az da olsa size eğlendirebilmişimdir. Aslında çok kanrevan bir oyun olmasına rağmen bayağı eğlenceli bir oyun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin.